Arkadaşlar merhabalar, yeni bir videoyla daha uzun zaman sonra sizlerle beraberim. Arkadaşlar motorumuz 23 ya da 24, yeni kasa Activa 125. Genelde bana geliyorlar, diyorlar ki abi subap ayarı, subap ayarı, subap ayarı. Ben hep söylüyorum, burada PCX kullanan arkadaşlar da var. Bu motoru kullanan arkadaşlar da var. Yani yetkili serviste PCX'i vermiş. Abi diyor 20 dakika içinde subap ayarı yaptılar. Arkadaşlar 20 dakika içerisinde bu motorları subap ayarı yapmaları imkansız. Sadece benim şu motorun şöyle buraya motoru şu vaziyete getirmem bile benim en az 15-20 dakikamı alıyor. Emin olun daha fazla sürüyor. Şimdi X1 tamircide bu arkadaşımız, çok da sevdiğim bir dayı kendisi, motoruna subap ayarı yaptırıyor. Şimdi motoru çalıştıramayacağım ama motor bana geldiğinde abi şak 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 dedi, bir ses geliyor dedi. Çok önceden yaptırmış. Ses var şikayeti de geldi. Ses bariz subap sesi var motorda. Ondan sonra eğildim baktım, alt tarafından çok ciddi derecede yağ kaçırıyordu. Zaten şuradan şöyle gösterebilirsem ciddi anlamda yağlanmış. Ben bizim Emin'e dedim ki Emin'ciğim sökersen dedim bir contasını kontrol edelim bakalım sorunu neymiş diye. Emin daha sökerken dedi ki abi dedi alttaki vidası yalama olmuş, sıkmıyor. Arkadaşlar burası şu alttaki vidası yalama olmuş. Şimdi biz daha önce birkaç videomda da bahsettim arkadaşlar. Bu üst külbütör kapağının şu vidalarının şöyle kauçuk bir pulu var. Yani siz bunu aşırı sıkmanızın hiçbir anlamı yok. Zaten arada kauçuk kalıyor. Yani bunu fazla sıkmak böyle zararlar doğuruyor. Şimdi burası yalama olmuş. Daha yepyeni motor. İşte buraya diş açılacak. İçine helicoil atılacak. Yani orijinalinin dışında bir işlem yapılacak. Tutar mı tutar. Ama daha sonrasında sök tak yaparken çıkabilir yerinden. Tekrar problem çıkartabilir. Yani bir kere hasar aldı. Bu hasar sürekli devam edebilir. Şimdi burayı böyle bir normalde metrik 6 burası. Metrik 7 kılavuzda diş açacağım. İçerisinde metrik 6 helicoil açıp orijinal vidasını geri kullanacağım. Biz contasını falan kontrol ettiğimizde herhangi bir hasar bulamadım. Bunu gördüm, daha önce de başıma çok geldiği için böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar inanın bana, Honda motosikletler eğer rolantide duruyorsa, sabah geç çalışma yapmıyorsa, herhangi bir ses soluğu yoksa kolay kolay sıfırda almış olsanız subap ayarı için açmanıza gerek yok. Gördüğümü söylüyorum. Kuryelerin bana söylediklerini söylüyorum. PCX'e yarım saatte yetkili serviste subap ayarı yapıyorlarmış. Arkadaşlar böyle bir şey mümkün değil. Yani PCX'in bütün garajları soymadan subap ayarı yapmaları mümkün değil. Yarım saat içerisinde yapmaları mümkün değil. Sizden subap ayarı adı altında belli bir meblağ talep ediliyor. Ama ben subap ayarı yapıldığına inanmıyorum. Günah onlara kalmış. Yani buradan da Bir gönderme yapmış oldum ama ben buradaki kurye arkadaşların söylediğine dayanarak, yani benim herhangi bir bilgim yok bu konuda. Yani kolay kolay subap ayarı isteyen motosiklet değil. İşini bilmeyen arkadaşlara elletmezseniz sevinirim arkadaşlar. Siz de mağdur olmamış olursunuz. Şimdi bu dayı mağdur oldu. Motorunun orijinali bozuldu. Buraya diş açılıp helicoil atacağız. O detayları da birazdan göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu yalama olan yere şöyle şarjı matkabıma metrik 7 kılavuz taktım. Kılavuzun ucunu yağladım. Yavaş ayarda şöyle ileri geri. Burada kamerayı kapatacağım çünkü iki elimi kullanmam gerekiyor. Buraya 7 ile diş açacağım. Yani orijinali 6, ben bir 7 yapacağım. Şöyle vidamın üzerine görüyorsunuz helicoil attım. Şu helicoil'i açtığım yere atacağım ve orijinal boyutları olan 6'ya tekrar düşürmüş olacağım. Şimdi metrik 6 kılavuzumu yerine takıyorum. Helicoil'imi yerine taktım. Tırnağını kırmam lazım kitlemesi için. Tırnağını kırdım. Evet arkadaşlar. Şu anda her ikisi de metrik 6 oldu. Arkadaşlar helicoil'ini attım. Vidasını sağlam bir şekilde sıktım. O esnada video alamadım. Tek başımaydım. Böyle bu işlemi bitirdim. Yağ kaçıran yerleri de balık spreyle yıkadım. Sorunsuz bir şekilde yoluna devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.